Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleden merhaba herkese. Çukurda yine bir yağışlı bir günde sizlere görüntüleri aktarmak istedim. Tabi yoğun gök gürültüsü, yağışlar. Ekran oldu. Ha, ışık alamadı. Çukurda doğaüstü olaylar oluyor arkadaşlar. İşte burası doğa. Yukarısı üstü. Gök gürültüsü. Yağmur, sağanak, dolu. Ekip yayılıyor tabi. Lumi burada. Lumi! Dün hava çok kızdırıyordu arkadaşlar. Yani çok sıcaktı. Yağış sıcağı. Lumi! Serin serin yayılıyorsun değil mi oğlum? He? Aferin oğluma. Aferin oğluma. Ne oldu oğlum? Ne? Ne? Ne diyen? Ne diyensin? Sen ne diyen? Lumi. Lumi de büyüdü arkadaşlar. Bak kaymağın yaptığına bak ya. Kaymağın yaptığına bak ya. Çocukları kovalıyor bak orada. Kaymak hiç yakışıyor mu? Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Çubuğu yiyeceksin ya.
Arkadaşlar yaşına giren danalarımız tabi değişim gösteriyor. Kınalı onlardan bir tanesi. Saruhan, Tosun Paşa. Diğer Yıldız'ın oğlu. Kınalı'yı bayağı rahatsız ediyorlar. Bu konuda tabi yetişkinliklerini göstermeye çalışıyorlar. Bunlar üçü kardeş. Arkadaşlar üçü de Nazlı'nın çocukları. Tabi Kaymak'la Karaoğlan'ın çocukluğu kalmadı. Nazlı kızımız da orada. Oğlum, oğlum yapma. Arkadaşlar çok güzel gök gürültüsü var. Maşallah. Bereket. Çukur sisli puslu. Yani bunun tadı yok yani. Öyle diyebilirim. Hayırlısı. Tabi Alaçoyla Papatya'da doğada onlar da ekipte yerini aldılar. Papatya! Hanimiş kızım benim? Ay maşallah kızım. Papatya kendini doyuruyor arkadaşlar. Yani Alaço gibi değil. Alaço süte güveniyor. Annesine taarruz yapıyor. Çalma kapma emiyor yani arkadaşlar. Biz bazen ekiyor bizi. Annesinin yanına kendini sevdirmek babında kaçıyor. O arada zaten işi götürüyor arkadaşlar. Lumi!
Arkadaşlar az önce tabii telefonun ekranına su geldi. Yağış başladı şöyle sağanak. Bir hızlanıyor, bir şiddetleniyor. Ekibi de yavaş yavaş eve doğru alıyorum. Çünkü hayvanlar dolu molu yeme durumu olmasın diye. Allah göstermesin. Yani bayağı yağışlar, iklimler değişti. Ani su baskınları, yağışlar, dolular bizi korkutuyor gerçekten. Ondan dolayı yani ufak burada papatya yine alaço var. Bunlar küçük, etkilenmesin. Diğer küçükler de etkilenmesin diye. Yani hiçbir hayvanımız zarar görmesin diye yavaş yavaş çıkarıyorum arkadaşlar. Çünkü havanın durumu bak bak Saruhan'a bak ya. Saruhan ya. Yani oğlum bir bırakın kınalıyı ya. Arkadaşlar işte değişim dedim. Bundan bahsettim. Yani rahat durmuyorlar. Kınalıyı da rahat bırakmıyorlar. Oğlum, oğlum. Haydi. Haydi yukarı. Kumaş, kumaş. Ya kumaş kendi kafana göre gidiyorsun ya. Hadi kaymağı falan takip et hadi. Bak yıldız falan orada haydi. Haydi yürü. Haydi yürü. Yürü kızım haydi. Haydi yürü. Ekran yine arkadaşlar yağmur damlaları vurdukça ekranın şirazesi kaydı. Şu an üzerimde şemsiye de almamışım. Dün yine aynı şekilde bayağı bir yağmur yedik. Hadi kızım. Hadi kızım.
Arkadaşlar çekim yağışlı havada zorlaşıyor. Çukurdan selamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Cümleden Allah'a ısmarladık.